Herkese kadar merhaba arkadaşlar, ben Zelos, bugün Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yanımda bir tane konuk var. Adı da Job Toslo.
Selam.
Komposta diye biliniyor.
Sağ beyler.
Sol. Neyse. <laughs> Ee, Veliside adlı, e, Veliside University adlı map'teyiz. Hop.
Oh yeah bitch. Abi manyak şeyler aldım.
Burak, nereye gidelim?
Abi ben valla benim rota iki rota var.
Abi ben Abi ben hani dörtlü chest'e.
Hangisine yakınsam ona gidiyorum. Taş kılıç olan şeysine gidiyorum ben. Taş kılıçlı şey var ya.
Ve e, bu skinin alternatif skin. Onu da söyleyeyim.
Abi benim valla bak e, ortadan full iron aldım neredeyse. Ben F N S falan da aldım.
Tamam.
Şimdi fetiş. Gel buraya.
Neyse. Ee, <coughs> bugün fazla bir konum yok yani. Ee, pardon, bir iki tane konum var. Onlar da bir atıştırmalık gibi bir şey.
Ya yemek mi yiyorsun oğlum, ne yapıyorsun? <laughs>
Dur.
Ve öldü.
Oo! Öleceğim.
Ölseydi nasıl küfür ederdi bir gün.
<laughs> Kaçıyor abi, dur yana kaçacağım. Ya abi adam bak ya. Ben kaçıyorum abi ya. Bu ne ya? Göt görmüş köylüler gibi peşimden koş. Burak neredesin amık?
Ee, yani Astaroş'tayım ben.
Tamam hadi yerini söyle.
Spawn'a geleceğim birazdan. Veya futbol sahasına gel ya.
Ö Aa, futbol sahası çok uzak bana ya.
Abi bana yakın. Sen gel yani.
Ben full iron'ım.
Hı, tamam. Ben de full iron. Benim secondary itemlerim de var, tamam mı?
Ee, iki te... Ben bir tek benim yayım yok. Yay varsa.
Yay vardı, birleştirdim, buldu. Ah! Oh! Oh, öldüm.
Kaç.
I am dead.
Ö kaç.
I am so fucking dead dude.
Kaç. Kaç.
Öldüm.
Kaç, ölme.
Kaçıyor. Abi sahaya gelmezsen ölüyorum.
Kaç.
Allah çarpsın.
Kaç.
Abi öyle bir daldı ki adam bana, makrocu.
Tamam geliyorum şu anda. Gördüm, bir iki kişi gördüm.
Gapple yesem mi? O piçler daldı bana. Dalma sakın ha.
Ha, o, şu anda sağdayım.
Ben de sağdayım. Neredesin? Lan o sen
Oha gördüm, kaç kaç kaç.
Abi sen sandım ben ya.
Onun arkasındaki benim şu anda.
Kaç abi.
Geri orta oltala. Oltala.
Abi öldüm. Öldüm.
Jungle Beach Akala Ju.
Çarpsın yarım kalp abi.
Yemin et, gel o zaman bir tane kılıç istiyorsan. Ee, şimdi sana bu var.
Ee, bu benim işte alternatif skinim ve bugün e, bir iki tane konum var dediğim gibi. Ee, konularımdan bir tanesi bana konu önerin. Lafa bakalım, konulardan bir tanesi konu önerin. Bana e, yani aklınıza aklınıza gelen her türlü konuyu önerebilirsiniz. Böyle sapıkça şey olmadığı halde. Bütün aklıma yani e, bildiğim bütün konuları konuşurum. E, yani başka yani e, bir bir duyuru buydu. Diğer duyuru da hmm, nasıl desem şimdi. Hmm.
Abi chest yokmuş ya.
Hem bir de aktif izlenme. E, videoları biraz daha aktifleştirin yani izlemeyi. Onu da söyleyeyim.
Oğlum aktif istiyorsan düzenli video at.
Abi atıyordum da bu bir aralar bu atamıyorum yani sınavlarımı. Burak biraz daha bağır.
<clears throat>
Mikrofona yaklaşalım. <laughs> Yapmayacaksın.
He, geliyor mu?
Yani geliyor. Çok değil ama olsun. Umarım sorun.
Benim ses kalitem çok iyi. Gel buraya amık çocuğu.
Gel. Adam var. Amık veletleri.
Ben adamla kapışıyorum.
Ha ben de kapışıyorum.
Bir aldım. Çok rahat kestim. Neredesin?
Fuck'tım bunu. Come here bitch. Come. G G.
Neredesin sen?
Ortadan bir yakındaki evdeyim.
Ortanın bir sürü evi var oğlum. Neredesin? Tam ortaya gelsen.
Hop.
Aa ben adam gördüm, ona dalmayı düşünüyorum. Hı.
Hadi come here.
Korkuyor.
Hadi.
Pus.
Yi beni. Yi beni, iç beni.
Benim taktik.
O. Bok var değil mi? Bak burada bok var.
Ben dur. <laughs> Sen... Abi ya ne kadar noobuz. Bu arada ilk elimiz beyler. Onu da söyleyelim.
Aynen. İlk el, ilk bacak. Aynen. Hepsi.
Ben buna dedim gel bir ısınalım dedim ilk başta da.
Ben dedim zaten biz sobayı niye ısınmamıza gerek var dedim. <laughs> Burak hayattasın değil mi? <laughs> Neyse. E, <clears throat> işte e, bir önceki bölüme çok iyi like yorum gelmiş.
Ya. Sen de yumruk atma, öldüreceğim be.
<laughs> Hayır abi, oltalıyorum sadece.
Ay olsun, olta bir, bir buçuk kalbimi götürdü.
Oha. Vur bana, vur bana Joe. Johnny vur bana.
Ama bu ne?
Ne ne?
<laughs>
<laughs> Salak komik mi oğlum? Evet bugün cumartesi. Ee, geçmiş yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun şimdiden. Video çekemedim.
Bugün cumartesi, enseye kapa.
Yani oğlum yürü ya, bunun kanalı açıklama dislike bot atarsınız. Burak sen kanalına ne zaman devam edeceksin la?
Teok'tan sonra.
Ha doğru, bunun Teo girecek.
Ben amık velediyim.
Abi ben yanlış yerden geldim herhalde şu an.
Bu buranın Teo girecek arkadaşlar için. Yani Teo Teo girecek arkadaşlar için.
Başarılar beyler bu arada şimdi.
Vurdum, sıçtım ağzına. Üf.
Bir kere vurdum diye ağzına mı sıçıyorsun ya?
Evet oğlum, bir kere de fall damage eden üç kalp gitti yani.
Hmm.
yedi kalbi var onun. Yani üç tane çekilmiş yok, bir tane de kılıçla vursam ölür.
Tamam ok ok.
Adam pur abi. Oy!
Iıı.
Adam pur abi, ben bir şey demiyorum.
Hayda. Sıçtım ağzına. Amık çocuğu gel buraya. Ya. Yapılı var ha.
Yemin et.
Bilmem. Salak. Tam bir Doğu Kürdü.
Gel. <laughs> Salak ya. Abi ben sana ne dedim Burak?
Heh.
<laughs> Ben sana ne dedim?
Ne dedin?
Videoya girmeden önce.
<laughs> Ne dedin oğlum?
Bir şey bir şey yapmak yok dedin değil mi?
Tamam hadi.
Neyse oğlum alırsın artık ya, al artık be onu.
Ölmüyor ki. Post spam yapayım mı? One shot. Three shot. Six shot. Olmadı. Ya sen ne kadar noobsun abi ya.
Ya kes lan, ben vurdum oradan.
Bir ok tutturamıyorsun sabahtan beri.
Amık veledim. İki, iki tane attım, bir tane tutturdum zaten. Ezik velet. Koş.
Ya fakir klavyesi ya. <laughs> Ya abi bu adam nasıl bol kullanıyor ya?
<laughs> Ya kes ya. <laughs> Oğlum bak.
Ya
<laughs> Tronik piçi ya, kılıçla vurdu. Öldüm. <laughs>
abi ben hayatımda bu kadar kaçan bir adam görmedim.
Abi. Oğlum bu benden de pasif oynuyor. Fuck you. Bir daha vur.
Hadi abi.
Vur kıçımdan vur.
Oha be. Pakovix yazmış piç.
Öl artık. Öl artık.
Koş.
Abi yukarı çıkacak.
Hadi alırsın oradan. Bak taktik yapacak şimdi. İbiş. Oğlum efenisi yok mu lan bu adamın?
Abi ba babaanneni Allah çarpsın bak.
Direkt aç. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyor bu ya?
Ya salak.
Abi vallahi engelli ya.
Abi ya. Ya Burak abi bizi getirdi ya. Bir, bir sokulmuş canı varmış. Ben direkt
Abi o kadar kaçtım bari bir şeye değsin değil mi?
değil mi? İnsan bir tuzak muzak yapar yani.
Hayır abi tamam ya öleceğin yer burası mı yani? İki saattir kovalıyoruz anasını satayım. Ben çıkıyorum ya.
Burak.
Efendim.
Gitmezse unutma.
Al işte ya.
Adamı fakacağız.
Burak.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Beyler video uzamasın diye bu arada elisi alacağım.
Evet. Hiç uzatmıyorum çünkü işte. O baba. Aa, sen itemler zannettim valla.
Ya şimdi biz, ben bunu kesiyorum hep falan.
Ya kes lan ezik gelet.
Hı?
Makro açıyor, makro açıyor.
Hı.
Neyse Burak şimdi şeyden sonra, e, Senta yok bittikten sonra şey klan kuracağız değil mi?
Ne klanı?
M C. Adamı da gördüm bu arada.
Beyler zaten Teok bittikten sonra rahatız biliyorsunuz.
Abi bu ne? Abi Burak gel.
Dur ben. Abi hacker sana bok yiyeceğim.
Ben ne kıt yapacağım?
Fuck you. O hacker. Lan piç bana vurdun full.
Jungle June öldüm öldüm yapma.
Kaç kaç.
Gerizekalı. <laughs> O lan ölüyorum ölüyorum yapma ya, Allah çarpsın küserim.
Tamam.
Kitabıma küserim.
Bekle. Puan gitmesin biraz bekleyeyim.
Abi adama bak ya, vurdu öldürdü ya. Yapma bak yapma. Ya.
Ya öldürme. Allah çarpsın konuşmam. Allah çarpsın.
Yapma yapma.
Bir dakika. Stat stat kaç puanım var benim? O bin dört yüz puan yok.
Abi puan önemli değil, ben sana yatırırım bütün puanımı ya.
Abi bana göre önemli. Veya siktir et ya gel. Gel buraya. Hadi öldür. Dur.
Ya ben çıkıyorum ya. Ne yapıyorsun?
Hayır. Gel baş, başla.
Abi alacağım ben, biliyorum o tıklı. G G Rekt gördüğünüz gibi S S.
Beyler makro G G.
<laughs> G G Rekt attım ezik velede.
Beyler.
Ee, neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın, like yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Burada abone olmayı unutmayın. Kardeş kanalımız da var.
Abi S S almıştır şimdi ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.